Selamlar. Benimle bir meditasyon pratiğine daha hoş geldin. Bugün burada Kapalabhati nefes pratiğini yapacağız. Devamında yine kartlarımızdan mesajlar nelermiş bakacağız. Bu Kapalabhati nefes pratiğinde enerjiyi daha çok karna yönlendiriyor olacağız. Bu pratik özünde karındaki iç organları rahatlatabilen, bu bölgeyi aktifleştirebilen bir pratik. Sindirim sistemine iyi gelebilen bir pratik. Yapacağımız şey şu. Öncelikle ellerimizi karnımıza yerleştirerek nefesleri bir karına yönlendirerek başlayacağız. Önceki pratiklerde karın nefesleri, diyafram nefesleri pratiğimiz vardı. Belki yapmışsındır. Belki zaten alışık olduğun bir şey karna nefesleri yönlendirmek. Bugün bu pratikte karna doğru nefesleri almak önemli olacak. Ellerimizle bir hissedebiliriz. Nefes karna doğru yöneldikten sonra burundan sanki sümkürürcesine bir seferde o nefesi boşaltıyor olacağız. Yani şu şekilde nefesi karna dolduruyorum. Burundan bir anda bıraktım. Nefesi karna dolduruyorum. Burundan bir anda bıraktım. Böyle üst üste birkaç kez bu pompalamaları yapacağız. Karnı içeriye doğru pompalayacağız. Bunu böyle çok hızlı da yapabilirsin. Şeklinde de nefesler verilebilir. Ama yavaş yavaş da karna bir nefes al, bırak. Karna bir nefes al, bırak. Son bir uyarımı da yapayım. Epilepsi gibi bir problemin varsa, herhangi bir sinir sistemi rahatsızlığın varsa bu pratiği uygulamadan önce belki doktoruna danışman iyi olur. Pratiğin senin için ne kadar tanıdık olduğuna bağlı olarak bu daha hızlanabilir veya senin nefes alma hızına bağlı olarak yavaşlayabilir. Olduğun yerde gel rahat bir şekilde otur, karnı hissedelim. İstersen ellerini bir yerleştirerek başla, bir gözlerini kapat. Öncelikle karnına doğru derin bir nefes al. Karnın ellerinin altında genişlesin. Ve sonra alçalsın. Bir kez daha karna doğru al o nefesi. Ve karnın alçalsın. Şimdi karna doğru aldığımız nefesleri burundan bir anda boşaltıp karnı da tamamen içeriye doğru çekiyor olacağız. Bunu istediğin bir hızda yapabilirsin. İlk defa deniyorsan izin ver kendine, yavaş yavaş bu etkiyi hisset. Karna doğru al nefesi. Nefesler hep burundan, ağız kapalı. Ve karnı içeriye pompala, burundan nefesi bırak. Birkaç kez üst üste şimdi bunu yapalım.
Sen daha yavaş yapabilirsin. Hızlı yapmak için zorlama kendini. Rahat ettiğin bir hızda olsun. Devam et. Ve şimdi dur. Olduğun yerde derin bir nefes al. O nefesi tut tam tepede. Ve yavaşça bırak. Şimdi yeniden karnı pompalamayı yapacağız. Karna doğru al nefesi ve başla bu pompalamalara. Yine dur. Derin bir nefes al. Tam tepede tut o nefesi. Yavaşça bırak. Şimdi biraz doğal nefesinle kal. Karın bölgesinde ne hissettiğine, nasıl hissettiğine bir bak. Hazır hissettiğinde yavaşça gözleri arala. Yeniden hoş geldin. Şimdi kartlarımıza geçiyoruz. Evet. 1, 2 ve 3 olarak karşımda kartlar. İçinden seçebilirsin, düşünebilirsin. Şimdi kartlarımızı teker teker açıyorum. Birinci kartımız temiz hava kartı. Diyor ki, Bedeninin yeşilliklerin, ağaçların, bitki ve çiçeklerin ürettiği bol oksijenli havayla tazelenmeye ihtiyacı var. Bugün dışarıda olabildiğince doğa ananın kucağında zaman geçir. Evini de tazelemek için perdelerini ve pencerelerini aç. Evet. Bugünün güzel bir mesajı oksijen almak için. Şimdi ikinci kartımız verme alma kartı çıktı. Yanında kanguru olan bir melek var. Bu kart şunu söylüyor. Bütün evren senin nefes alışverişlerine benzeyen döngüler halinde işler. Yalnızca nefes verdiğinde veya yalnızca nefes aldığında evrenin ritminden koparsın. En üst düzeyde sağlık, enerji ve yenilenme için hayatında aldığın her nefesi nefes vererek dengele. Evet. Ve üçüncü mesajımız oyun kartı çıktı. Sevgili insan, işi bir süreliğine bir kenara bırakmanın zamanı. Endişelenme, sorumluluklarına sonuna kadar göz kulak olacağız. Oyunculuk, eğlence ve kahkaha enerjini yükseltecek. Böylece yenilenmiş bir bakış açısı ve yüksek enerjiyle çalışmaya geri döneceksin. Yani biraz dinlenmeye, keyif alacak bir şeyler yapmaya vakit ayırmayı unutma. Bugünün mesajları da bunlardı. Katıldığın için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ve varsa yorumlarını yapmayı unutma. Benim için çok motive edici oluyor o yorumları görmek. Kendine çok iyi bak. Tekrar görüşürüz.